Mein Name ist Elena Pazera. Ich
Adım Elena Pazera. Göçmen Birliği'nde on yıldır yetişkin göçmenler için göç danışmanı olarak çalışıyorum. Uzman pedagogum ve Kiel'deki Christian Albrechts Üniversitesi'nde film bilimleri okudum. Göçmen Birliği Mart doksan beş tarihinde kuruldu. Geçen yıl yirmi beşinci yılımızı kutladık. Göçmen Birliği hangi kökenden olursa olsun tüm göçmenler için bir iletişim noktasıdır. Burada herkes eşit karşılanır. Sadece Almanya'ya yeni gelen göçmenlere değil, birkaç yıldır Elmshorn'da yaşayanlara da hizmet veriyoruz. Göç geçmişi olan insanları dilsel, mesleki ve sosyal entegrasyonlarında destekliyoruz. Odak noktalarımız örneğin işsizlik yardımı, bir ve iki için başvurular, geri dönüş, aile birleşimi, sağlık sigortası ve çok daha fazla alanı içerir. Şu anda bölgedeki dört şehirde Pinneberg'de pazartesi ve salı, Elmshorn'da pazartesi, salı, perşembe ve Uterzin'de pazartesi, çarşamba ve cuma günleri danışmanlık hizmeti veriyoruz. Şu anda Göçmen Birliği için çalışan iki danışmanımız var. Ben üç Slav dilinde yani Rusça, Lehçe ve Ukraynaca dillerinde hizmet veriyorum. İkinci danışmanımız Evcil Bey müvekkillerine Türkçe destek veriyor. Ayrıca Arapça olarak danışmanlık veya entegrasyon kurslarında bize yardımcı olan bir çalışanımız var. Bizi Elmshorn'da Feldstraße üçte, Uterzin'de Parkstraße bir A'da ve Pinneberg'de belediye binasında bin iki yüz numaralı odada bulabilirsiniz. Ayrıca w w w nokta e w bund nokta d e web adresimizde de çalışma saatlerimizi ve şu anda yürütülmekte olan projelerle ilgili bilgileri bulabilirsiniz. Göçmen Derneği'ndeki hijyen konseptimiz sayesinde korona zamanlarında da hizmet verebiliyoruz. Görüşmeler şu anda yalnızca randevuyla gerçekleştirilebiliyor. Ancak Nisan iki bin yirmi ikiden itibaren Skype, e-posta, posta veya telefon yoluyla dijital platformlarda da danışmanlık hizmeti sunacağız.
Beratung per Skype, E-Mail, postalisch oder telefonisch an.